Elif'lerin evinde bir aile faciası yaşanmak üzereydi. Aileden biri evli bir kadınla, Zuhal'le ilişki yaşıyordu ve Elif bunun kocası olduğundan emindi. Ancak Elif fena halde yanılıyordu.
Yanlış alarm. Dolabın kapağını açık bırakmamışım.
Yalancı!
Efendim?
Bana bak Ömer, aramızda her şey bitebilir, tükenebilir. Ben buna razıyım ama ömür boyu bana saygı duymak zorundasın.
Elif ne diyorsun sen?
Ben seni takip ettim be. Biliyorum her şeyi.
Ah. Hay Allah.
Nasıl ya? Söyleyeceğin tek şey bu mu? Hay Allah mı?
Hayatım haklısın. Yani ta başından beri bu olayı senden saklamamam lazımdı. Yani sana her şeyi anlatmam lazımdı. Hatta seni bu olaya dahil etmem lazımdı.
Yuh! Ne? Niye beni dahil ediyorsun canım bu olayı? Ne biçim konuşuyorsun sen be?
Ya işte böyle aşırı tepki vermenden korktum ben.
Bir de ya tek korkum bu muydu gerçekten?
Yani tamam çok rahatsız oldum ama işte... Ne yapayım? Erkek milleti işte. Sen de biliyorsun yani.
Ay yok artık ya. Sen neler söylüyorsun Ömer?
Niye bu kadar şaşırdın ki Elif? Yani... <laughs> Bu ilk değil ki. Son da olmayacak. <laughs>
Ömer vallahi elimde kalırsın ha, parçalarım.
Ya niye suçu bir tek bana atıyorsun? O senin de oğlun.
Kim benim oğlum be?
Tekin. Başka kim olacak?
Ya ne alakası var konumuzun Tekin'le?
Ya ben Tekin'i pizzacıda bir kızla bastım ya dinlenme odasında. Sen neden bahsediyorsun ki?
Tekin mi?
Hı. Elif?
İşte böylece Elif'in evinde yaşanmakta olan korkunç yanlış anlama son buldu.
Ne haber anne?
Sen annen yaşında Zuhal'le mi birliktesin?
Ne? Zuhal mi?
Ve büyük bir aile krizi başladı. İhtiras bizi doğru yoldan çıkarmak için sinsice bekler bir köşede. Ne karşı koyabiliriz ne de uzak durabiliriz. Hatta ihtiras uğruna henüz hazır olmadığımız ilişkilere atarız kendimizi.
Hemen o kadını arıyorsun ve bir daha görüşmeyeceğiz diyorsun.
O kadın değil anne. Adı Zuhal.
Zuhal, evet. Necla'nın sınıf arkadaşının annesi. Necla sınıf arkadaşının annesiyle abisinin birlikte olduğunu öğrense ne düşünür acaba?
Ya Necla'nın bu ilişkiyi bilmesine gerek yok ki.
İlişki milişki yok ortada. O kadın seni kullanıyor.
Ya kullanmıyor. Ben Zuhal'i seviyorum.
Yeter! Konu kapandı. Kadını arıyorsun ve bir daha görüşmeyeceğiz diyorsun. Arıyor musun, aramıyor musun?
Peki ben arıyorum.
Dur anne yapma. Ya kocası açarsa?
Ya kocası açarsa değil mi?
Ama anne kocası çok çok sinirli bir adam. Sonra Zuhal'i öldürür.
Bravo. Çok güzel. Beynin çalışmaya başladı. Sen sadece kendini tehlikeye atmıyorsun evladım. Kadını da tehlikeye atıyorsun.
Tamam arayacağım. Tamam mı? Her şeyin bittiğini söyleyeceğim. Olur mu? Ama siz de bildiğinizi belli etmeyin, tamam mı? Sonra çok utanır. Ve söz vermenizi istiyorum. O psikopat kocasına bir şey söylemeyeceksiniz.
Ben hiçbir şey için söz vermem evladım.
O zaman ben de evi terk ederim. Yüzümü bile göremezsiniz.
Allah Allah. Hadi bakalım terk et edebiliyorsan. Hadi.
Öyle mi? Bu zamana kadar yapmayacağımı sandığınız o kadar çok şey yaptım ki. Bunu da yaparım.
Bravo. Çok güzel.
Elif dur. Tamam. Zuhal'e hiçbir şey belli etmeyeceğiz, tamam mı? Kocasına da söylemeyeceğiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iğrenç ilişkiyi derhal bitiriyorsun. Eğer bitirmezsen sen hiç zahmet etme. Biz seni kapının önüne koyarız zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.